JEOFİZİK MÜHENDİSLERİ ODASI ANTALYA ŞUBESİ 5 Mayıs 2020 tarihli basın açıklaması. Depremler kaçınılmazsa kentsel yerleşim ve inşaatlarda jeofizik ve jeoteknik etütlerin önemi. Ülkemiz tektonik, sismik, topografik ve iklimsel yapısı gereği deprem, sel, çığ, heyelan, yangın gibi doğal afetlerle sıklıkla karşı karşıya kalmasıyla beraber depremlerde insan kaybı açısından dünyada 3. etkilenen insan sayısı açısından 8. sıradadır. Ülkemiz aktif tektoniğinin ana unsurlarını Kuzey Anadolu Fayı, Doğu Anadolu Fayı, Ege Graben Sistemi, Doğu Anadolu Sıkışma Bölgesi ve Helenik Kıbrıs Yayı oluşturmaktadır. Antalya ve yakın çevresi de belirtilen bu büyük faylardan Helenik Kıbrıs Fayı'nın etki alanına girmektedir. Helenik Kıbrıs Yayı, Türkiye'nin güney kıyısı yakınlarında Girit Adası'nın güneyinden geçerek kuzeydoğu yönünde Rodos Adası'nın güneyinden Fethiye Körfezi'ne doğru uzanır. Türkiye ve çevresinde levha tektoniği modeli, Antalya ve çevresi Fethiye-Burdur fay zonu, Helenik Kıbrıs fayının plini ve Strabo hendekleri ile Antalya Körfezi'nde uzanan bölümü Aksu bindirmesi boyunca uzanan faylarda olan hasar yapıcı depremlerden etkilenmektedir. Depremler genellikle Helenik Kıbrıs yayının plini ve Strabo hendekleri boyunca yoğunlaşmaktadır. Hasar yapıcı ve yıkıcı depremler bu faylar boyunca oluşmaktadır. Diğer yandan Antalya Körfezi içerisinde de yoğun mikro deprem etkinliği gözlenmektedir. Aksu bindirme fayı boyunca yüzlerce yıldır herhangi bir hasar yapıcı deprem meydana gelmemiştir. Helenik Kıbrıs yayı boyunca 3 ve Güneybatı Türkiye'de 1 olmak üzere farklı 4 yer sismik boşluk olarak değerlendirilmiştir. Bunlar 1. Zafer sismik boşluğu, İskenderun Körfezi ile Zaferburnu Kıbrıs arasında. 2. Antalya sismik boşluğu, Arnavutburnu Kıbrıs ile Antalya Körfezi arasında. 3. Aksu segmenti, Antalya Körfezi'nin kuzey kısmı Aksu bindirme fayı. 4. Gökova segmenti, Gökova Körfezi boyuncadır. Son zamanlarda ülkemizde üst üste gerçekleşen hasarlı ve hasarsız ortalama olarak her yıl büyüklüğü 5 ile 6 arasında değişen depremlerden anlaşılmıştır ki, orijini ve oluşum şekli ne olursa olsun deprem kaçınılmazdır. O halde depremin önceden tahmin edilmesi ve öngörülmesinin hiçbirimize tedbir almadıysak can ve mal kaybının olmaması anlamında marjinal faydası getirisi yoktur.
Yani depremin bugün olması ile yarın olması arasında tedbir almadıysanız güvenli yapı, güçlendirilmiş temel ve yapı, sığınaklar, deprem toplanma merkezleri ve benzeri olmadıkça sansasyonel olmasından başka hiçbir fark yoktur. Evden kaçsanız sığınacağınız yer yoksa yolda üstünüze bina da yıkılabilir. Düşünün ki sizin eviniz depreme dayanıklı, son derece sağlam ve güvenli bir yapı ama o gün tesadüfen bir akrabanızın evinde ya da bir dost ziyaretindesiniz ya da yolda veya iş yerindesiniz. Sizi kim koruyacak? Hangi güvenli yapı? Hadi korunamadınız. Nereye sığınacaksınız? Hayatta kalabilmek için sadece bir konuda tedbir almak yetmiyor. İsviçre'de evlerin metrekaresinden fazla sığınakları var. Olası depremlerde can ve mal kaybının olmaması için önceden tedbirli olmaktan başka yapacak bir şey yoktur. Tedbirler o günlük değil, kökten, geniş kapsamlı ve bir bütün olarak yapılması halinde hepimizi koruyacaktır. Tedbirler konusunda hem ilgili bakanlıklar, AFAD, TUSAK, AFADEM, hem valilik hem de belediyeler üstlerine düşen görevleri yerine getirmekteler. Deprem her yerde ve her an olacak gibi düşünerek ve gerekli tedbirlerin alınmasına katkı sağlamak için azami gayretle can ve mal kaybına uğranmasına engel olmak adına biz jeofizik mühendislerine görev düşmektedir. Bunlardan başlıcaları: jeofizik, jeolojik ve jeoteknik faktörler göz ardı edilmeden ve buna bağlı olarak doğru kentsel yerleşim yeri seçimi yapılması, zeminin jeolojik yapısına ve jeofizik parametrelerine, zemin etüdü, statik dinamik, uygun zemin, temel yapı bağlamını gerçekleştirerek inşaatın yapılmasını sağlayarak deprem anında büyük can ve bina hasarlarına yol açılmasına engel olmamız gerekmektedir. Ayrıca halen tehlikeli görülen yerleşim yerlerindeki inşaatlarda çeşitli jeofizik yöntemlerle riskli yapı hasar tespit edilerek temel, yapı ya da ikisi birden güçlendirme yapılması gerekmektedir. Bu konuda jeofizik mühendisleri olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve belediyelerimizle beraber çalışmanın son derece hayati öneminin olduğunu da vurgulamak isteriz. Baraj, tünel, otoyol ve benzeri mühendislik yapılarının tasarım ve projelendirilmelerinde nasıl tam donanımlı jeofizik, jeolojik ve jeoteknik raporlar hazırlanıp uygulanıyorsa, aynı şekilde kentsel yerleşim yer seçimleri yapılırken makro ve mikro ölçekte inşaat mühendislik projelendirmeleri öncesinde, sırasında ve sonrasında da yapılması gerekmektedir. Böylece inşaat zeminlerinin jeofizik, jeolojik, yapısal özelliklerinin, jeoteknik özelliklerinin, yeraltı suyu koşullarının ve jeolojik çevrenin yapılar ve kentin gelişimi üzerindeki etkileri hem ortaya çıkarılmış hem de kentsel planlama sürecinde ve inşaat öncesinde ve sonrasında ayrıntılı şekilde değerlendirilmiş ve tasarımı yapılmış olacaktır.
Bu amaçla bir an önce Antalya Büyükşehir ve ilçe belediyelerinde deprem araştırılması Zemin Etüt Şube Müdürlüğü kurulmalı ve buraya jeofizik mühendislerine ilave kadrolar açılmalı ve hali hazır jeoteknik raporların dinamik yönünü güçlendirecek daha kapsamlı bir şekilde yapılması sağlanmalıdır. Ayrıca yapı denetim firmalarında jeofizik mühendisi istihdamının bir an önce sağlanması için yasadaki boşlukların giderilmesi ve zemin etüdü şantiye şefliğinde yine jeofizik mühendisinin de jeoloji mühendisiyle beraber ya da tek başına çalışmasının yolları açılmalıdır. Bu konuda TMMOB Jeofizik Mühendisleri Odası Antalya Şubesi olarak bakanlıklara, valilik ve tüm belediyelerimize ilgili departman kuruluşu ve jeofizik mühendisi istihdam sağlanması konusunda jeofizik ve jeoteknik raporlama tekniği, hasar tespiti çalışmaları, donanım ve altyapımızla tam destek vermeye hazır olduğumuzu kamuoyuna saygıyla bildiririz. Melih Leblebici.